Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta parkur map'ini oynuyoruz ve bu parkurun bölümleri olacak. Laf fazla uzatmadan bir like bir yorum atarsanız videoya geçiyoruz. Evet, e, bu güzel parkurumuzu buldum ve bölümler bir şekilde oynayacağız bunu. Bu arada şunu düzelt böyle. Evet. Bu arada niye duruyorum? Şöyle gidelim. Güzel güzel. Bu arada arkadaşlar çok oldu video atmayalı, kusura bakmayın. Hele okul açılınca artık hiç atmayacağım. Ama siz izlemeyi unutmayın kanala. Geri döneceğim ama çok iyi döneceğim. Evet. Ee, şimdi nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz? Bu arada bu bal peteği, bu bal, e, bu baldan biz çıkamıyor muyuz? Aa. Ee, tamam. Bir şey bulacağız. Şu arılara binebilir miyim? Tamam, binilmiyor. Aşağı düşüyorum. Tamam. Ölüm. Şu anda, şu anda haritayı keşfetmeye çalışıyorum. Harita nasıl inanın hiç bilmiyorum ve nasıl çıkacağım şuraya. Bu arada arkadaşlar siz bir harita yapıyorsunuz. Böyle bir şey yapmayın. Dümdüz oğlum. Dümdüz lan. He, tamam. Mantığı kavradım. E biz buraya nasıl çıkacağız? Acaba şurada merdiven mi var? Hayır. Tamam dur şöyle bakacağım. Bakacağım ne ya? İyice bir şive kaybı yaşadım. Oğlum ilk bölümde mallaşmayalım. Bu arada bulamıyorum gerçekten. Çok iyi. Hani gerçekten olabilecek şey değil bu. Burada burada bir düğme falan olabilir mi? Düğme. Yok. Şu araları vurabilir miyim? Oğlum bu nasıl bir harita oğlum? Tamam, merdiven arayalım. Merdiven yok. Nasıl çıkacağım ben şuraya? Oğlum ben seni güzel bir parkur olarak biliyordum. Niye böyle şeyler yapıyorsun bana? üç dakikadır arıyorum oğlum. üç dakikadır arıyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi buraya geldim ama nasıl geldim hiç anlatmak istemiyorum. Ama şuradan düşmemeye çalışacağız inşallah. Çünkü şuradan düşersek artık bizim şu videonun sonu olur galiba. Tamam, şurayı nasıl atlayacağım düşmeden güzel. Tamam tamam. Oh, ilk yeri geçtik. Bu arada arkadaşlar map'i yapmış ama çıkmak yerini unutmuş şu buton. Çıkma yerini unutmuş. Aradım bulamadım. Yani Game Mode'da falan aradım hatta. Sizlere de söyleyeyim yani. Hile yaptı sonra demeyin. Bu arada hile sayılmaz galiba da. Hile saymayın ya. Hile saymayın da. Buraya çıkacağım galiba. <gasps> Oğlum ben map'i bozmaktan bıktım. E, işte Game Mode Adventure almıştı bizi. Şimdi arkadaşlar burayı nasıl geçtin diye sormayın hiç. Çünkü anlatmaya iki map'i Game Mode'la geçtim gibi sayıldı. İkisini de bozdum. Hayır, biri bozuk, biri ben bozdum. Neyse. Biz... Oh. Tamam. Yine bu bozuk map'e geldik. Ben burada bir spawn point çekeceğim. Spawn. Çünkü şu bozuk yerlere gitmemi istemiyorum. Gitmemi istemiyorum. Gitmek istemiyorum. Evet. Ee, şurada evet. Tamam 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 tamam. Anladım. Şu shift attık. Burada hızlı geçmem lazım. Tamam. Abi. Abi geçtim abi. Oğlum geçtim işte. Daha ne yapacağım? Oturup şarkı mı söyleyeyim? Bunu mu istiyorsun? Ya oğlum bir harita, biriniz bir bok gibi harita yapmıyorsunuz. Tamam tamam. Şimdi şuraya geldim. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Gerçek. Aa. Oğlum ben biraz efekt mi vereceğim artık kendime? Oğlum video karanlık, kör gibi kaldım. Efekt vereceğim. Yani siz görün diye bu arada. Kendim için değil de. Night. Bu arada et e niye et e yapıyorum? Night. Vision Infinite.
Dropper. O. Bulduk. Hızlı bulduk. Ee, aşağı inelim. İnşallah pompayı çekiyordur. Tamam tamam. Buralar kolay kardeşim. Bak bana yol göster. Ben zaten dropper pro. Oğlum ben daha <laughs> parkurun ismini bilemiyorum. Nasıl dropper yaptım buna? Neyse. Parkur prosuyum. Şuralar yani yani. Tamam. Ee, çıktık. Burada nereye? Oo. İyi ki gitmemişim. Buradan galiba buraya atlayacağım. İnşallah burayadır. Evet burası. Zaten açık olmazdı. E, o oğlum bu camın üstünde oturacaktım. Ki durmamız lazım. Tamam. Bu arada ben parkur prosuyum arkadaşlar. Pro değil de yani idare eder işte. Ee, o yüzden burayı niye geçemiyorum? O yüzden beni ilk elden eleştirmeyin. Çünkü çoğu zaman oldu oynamayalı. Galiba bir iki yıldır oynamıyorum parkur. O yüzden biraz sakarlanmış olabilirim. Paslanmış olabilirim. Ama şöyle gördüğünüz gibi patır kötür gidiyorum artık. Patır kötür yoksa kötür patır. Enes Batur. Tamam. Hayır ya. Bu arada arkadaşlar ee, takipçilerimle bir video yapacağım. Discord'uma gelmeyi unutmayın. Orada duyuracağım sizlere. Discord'um hem açıklama kısmına koyacağım hem de kanalımın linkinden ulaşabilirsiniz. Kanal sayfamın linkinden. Oğlum düşme artık. Birlikte videolar çekeceğiz sizlerle. Evet. Tamam. Herkes videoya çıkabilir bu arada. İşte ne abartıyorsam. Bu arada bu çitleri hiç sevmiyorum. Çit parkurunu. Eğer böyle değilse de daha fazla alırım. Ama böyle sanırım. Evet, şuraya kadar gideceğim. Tamam. Artık pro modu aktif edildi. Ahmet Pro. Tamam. Çok pro olmasak daha iyi olur. Çünkü pro dediğimizde düşüyoruz. O yüzden noob. Oğlum noob, hiçbir şey söylemiyorum artık. Ee, arkadaşlar doksan. Ben bu videoyu çektiğimde doksan aboneyim. Sizlere her birinize ellerinizden öperim. Çok teşekkür ederim. Küçüklerimin gözlerinden, büyüklerimin ellerinden. Öyle diyelim, daha güzel olur.
Evet. Tamam, eğil. Bu arada burada düşersem artık ağlarım. Oğlum düşecektim valla. Dağlarım duman hiç geçit vermez. Bu arada şarkı söylemek telif değildir inşallah. Tamam. Güzel, geç geç geç. Tamam tamam. Oğlum bana böyle parkurlarda gelen oğlum. Bana böyle parkurlar. Ben burada gelmedim mi? Ha yok. Aşağıdan gelmişim. Oğlum bütün yerler aynı şekilde benziyor. Eğer bu buradan burayaysa ben artık rekor kıracağım, zıplama rekoru. Hayır, yana kaydım. Bu arada bu gerçekten böyle mi? Evet vallahi gerçekten böyle. Oğlum niye en uzun menzilli bırakıyorsun bana? Ben zaten tavşan mıyım? Kurbağa mıyım? Hiçbir değilim. Ben dünyayım. Bu arada dünyada her biri var olduğu için artık yapmam lazım. Tavşan, kurbağa hepsi dünyada yaşıyor. O yüzden hepsi kafamın içinde ve ben yapamıyorum. Tamam. Fazla abartmayalım. Oha, kayıta bak, on iki dakika oldu. Ben videonun kısa olmasını isterken ve bu bölüm son bölüm olacak. Tamam. Tamam tamam tamam. Fazla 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 sinirlenmeyin arkadaşlar. <laughs> Bu... Oğlum böyleymiş. Böyleymiş. Çıldıracağım artık. Allah belanı versin map. Allah bin türlü belanı versin. İki saattir orada nooblaştım. Senin bu mantık hatan yüzünden. Tamam, in artık. Bu arada bu bambu yerleri gerçekten zor. Galiba bunu diğer videoda yapacağım. Çünkü çok uzun sürebilir. Son deneme, son deneme, son deneme, son deneme, son deneme, son deneme, son deneme. Bu arada arkadaşlar benim hızlı konuşma gibi bir e, huyum var. O yüzden kusura bakmayın hızlı konuşursam. Ya elimde değil, alışkanlık. Beynim hızlı çalışıyor olduğu için. İçin, için, içim sütlaç. Tamam tamam tamam. Dur şunu şöyle yapabiliriz. Tamam. Hayır. Hayır.
Neyse arkadaşlar. Ee, videoyu uzatmak istemiyorum. Oh kafamda güzel. Oğlum. Bunlar su mu? Oğlum kafamda su var. Neyse. Ee, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. En önemli şey abone. İzleyicilerin yüzde doksan yedisi abone değil. Niye abone değilseniz anlamıyorum. on bin videolar izleniyor. Artık abone olun lütfen. Abone ol. Lütfen rica ediyorum sizlerden. Like atmayı da unutmayın. Ve Discord sunucuma gelip benimle birlikte oynamak istiyorsanız yani gelin. E, birlikte etkinlikler kurup eğleneceğiz. Hadi kendinize iyi bakın. See you'lar.